Bulgaristan'ın başkenti Sofya 21. Sanat Salonu Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Festival için Milli Kültür Sarayı'nın bütün bölümleri kültür ve sanatın farklı dallarını ağırlıyor. Bulgaristan Ulusal Radyosu Senfoni Orkestrası'nın Balkan Ateşi konseriyle başlayan festival 5 Haziran'a kadar devam edecek.
Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da sanat festivali rüzgarı esiyor. Bu yıl 21. kez hayata geçirilen etkinliklerin adı Sanat Salonu. Festival Balkan Ateşi konseriyle başladı.
Bulgaristan'da Mayıs ayı kültürel takvimin en önemli olaylarından biri Sanat Salonu. Milli Kültür Sarayı'nda düzenlenen bu etkinliklerde özellikle halk, müzik ve görsel gösteriler düzenleniyor. Bir ay devam edecek olan 2016 Sanat Salonu çerçevesinde en az etkinliklerin 80 bin kişi tarafından ziyaret edilmesi bekleniyor.
Салон на изкуствата е уникален по своя характер, тъй като е създаден 21 години назад във времето, което съвпада с така наречените години на демокрацията и всъщност
Sanatlar Salonu bundan tam 21 yıl önce faaliyete geçirildi. Kuruluşu itibarıyla eşsiz sayılır. O zamanlar demokrasi yıllarının ilk yıllarıydı ve bu etkinlikler Avrupa tarzını yakalamaya çalışan ilk kapsamlı sanat girişimi oldu. Sarayın olduğu gibi programlarımızın da muhteşem olmasını istiyoruz. Yenilikçi dallar arayışı sürüyor. Klasik müziğe ağırlık veriyoruz.
първата ремарка на фестивал, който е в европейски стил, в голяма културна сграда, който носи дух на представя ново неща, новите.
Köklü tarihe sahip bu festivalin genç nesle ve çocuklara açılmasını hedefliyoruz. Sadece sanat gösteren değil, sanat aşılayan bir kurum olmayı hedefliyoruz.
Balkan Ateşi konseri Bulgaristan Ulusal Radyosu'nun Senfoni Orkestrası tarafından hayata geçirildi. Bu orkestra ülkede olduğu gibi Avrupa'da da en önemli radyo korolarından. Dünyanın birçok noktasında konserlere ve müzik etkinliklerine katılan radyo birçok uluslararası müzik kayıtlarında da boy gösteriyor. Şef Christian Yarvi'nin yönettiği konserde dünyaca ünlü kaval ustası Teodosi Spasov ve gitarist Miroslav Tadic de eşlik etti. Virtüöz Spasov, Bulgaristan'ın adını uluslararası müzik camiasında duyuran bir isim. Geleneksel folklor, caz ve klasik müziğin karışımıyla eşsiz eserler ortaya koyuyor. Amerika Birleşik Devletleri gibi yerlerde defalarca turneler düzenledi, konserler verdi. 1994'te Grammy ödülüne layık görüldü. Usta sanatçı halen Bulgaristan Ulusal Radyosu'nun müzik prodüksiyon evi müdürü görevini yürütüyor.
Virtüöz Teodosiy Spasov'un solo performansına sahne olan festivalin açılış konseri Sofyalılardan da yoğun ilgi gördü. Sanatlar Salonu 5 Haziran'a kadar çok zengin bir kültür, sanat, müzik, dans, gösteri, edebiyat programıyla devam edecek.